Herkese merhabalar. BİM marketlerinde 3 Ocak Cuma günü, daha doğrusu Perşembe akşamına kadar devam edecek olan kataloğu sizlerle paylaşacağım. Bu fiyatlar bir daha gelmez diyoruz. Nedenini videonun içerisinde açıklayacağım size. Özellikle videonun tamamını izlemenizi tavsiye ediyorum. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hemen videomuza başlıyorum. İlk olarak orta rafta bayanların en çok sevdiği ürünlerle başlamak istiyorum. Hasır kulplu dekoratif sepetler 169 lira. Hasır dekoratif sepetler farklı bir tür 229 liraya gelecek. Kara süzgeçli badyalar 6 litrelik 52,50. Dondurucu saklama kabları 39 lira. Kaydırmaz tepsi çeşitleri farklı modellerde 30 santim çapında, fiyatı ise 79 liraya gelecek. Kapaklı kaseler 52,50. Ocaküstü tost tavası eskiden herkesin evinde bulunan bir üründü. Şimdi elektrikli olanları çıktı tabii ki. Fiyat olarak 399 liraya gelecek. Çift fonksiyonlu yağdanlıklar 129 lira. Emaye tepsiler 32 santim çapında 109 lira. Közmatikler 99 lira. Altılı kahvaltı tereyağı bıçakları 109 lira. Yine şık porselen desenli şekerlikler 179 lira. Desenli demlikler yine porselen 479 lira. Sütlükler sosluk olarak da kullanılabilir 169 lira. Porselen tabaklı ayaklı çay fincanları 179 lira. Kedi figürlü borosilikat kupalar 179 lira. Mottolu cam kupalar adet fiyatı 42,50. Cam kahve bardağı altılı fiyat 75 lira. Bu arada değerli izleyenler, eğer içeriğimizi beğendiyseniz Migros, Tarım Kredi Kooperatifi, A101, Şok gibi marketlerinde en güncel kataloglarını tek bir yerden takip edebilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Meşrubat bardakları her birinin adet fiyatı 36,50. İkili fincan seti English Home'un 149 lira. Cam dondurma tatlı kasesi olarak da kullanılabilir. Üçlü 85 lira. Süzgeçli maşalar 65 lira. Ayakkabı kutuları kadınlar için 45 lira. Buzdolabı organizeri dik sepet şeklinde 79 lira.
Şeffaf sepetler yine buzdolabı organizeri 89 lira. Erkek ayakkabı kutuları 55 lira. Küçük boy valizler 600, orta boy valizler 700, büyük boy valizlerinin fiyatı ise 800 lira gelecek. İkili havlu setleri 59 lira. Tek kişilik alezler 179, çift kişilik olanlarının fiyatı ise 259 liraya geliyor. Sıvı geçirmez yastık alezleri 59 lira. Ören Bayan'ın dikiş kutuları 119 lira. Erkekler için eşofman altı 199. Termal taytlar 159. Pijama altlıkları yine erkekler için 159. Kadınlar için de yine aynı fiyat 159 liraya gelecek. Rubenis'in şemsiyeleri 149 lira. Saç kurutma bereleri 69 lira. Saç havlusu 39. Peluş kulaklıklar yine çocuklar için 79 liraya gelecek. Kadın terlikleri 89 lira fiyatı 2 Ocak son gün, bilginiz olsun. Gıda reyonundan da bahsetmek istiyorum. 1 kilogramlık Aknaz tam yağlı beyaz peynir 129 lira. Binvezir'in tam yağlı eritme peynirleri 64,50. 3 kilogramlık Dost tam yağlı yoğurtlar 97,50. Kaymak severler için Kerem markalı 200 gramlık kaymaklar 52,50. Süzme yoğurt 900 gram 72,50. Kremalar 200 milim Dost'un 34,50. Altın Kılıç ve İçim'in 1 litrelik kefirleri 47,50. Dost'un 1 litrelik tam yağlı pastörize sütleri 29,75. Tam yağlı taze kaşar peyniri Bahçıvan markalı kilogram fiyatı 249 lira. Torku'nun 500 gramlık dana kangal sucuğu 185 liraya geliyor. İşte bu ürün bir fırsat ürünüdür. Normalde sucuğun şu anki kilogram fiyatı 570 lira 600 civarında. Baktığımız zaman kilogramı 370 liraya geliyor. İşte fırsatı kaçırmamak adına bu ürünü tercih edebilirsiniz değerli izleyenler. Siyah zeytin kilogram fiyatı Gemlik zeytini 109,50. Taciroğlu markalı klasik beyaz peynir 9 ay olgunlaştırılmış 3 dilimli 149 lira. Gesaş'ın 1300 gramlık dut pekmezleri 115 lira. Tam yağlı tulum peyniri Taciroğlu'nun yine 250 gram 99,50.
Aknaz'ın 1,5 kilogramlık yarım yağlı tost peyniri 249 liraya gelecek. Yalnız burada da şöyle bir size bilgi sunmak istiyorum. Tost peynirleri genelde kaşar peynirlerinden daha uygun fiyatta oluyor. Hani ürünü alırken tost mu, eritme mi, kaşar peyniri mi, bunlara lütfen dikkat edin. Tereyağı Enka'nın kilogram fiyatı 279 lira. Bu ürün Tarım Kredi Kooperatifi'nde genelde 300 lira bandındaydı. Bakın bu da mesela az da olsa bir fırsat ürünü. Olgunlaştırılmış tam yağlı tulum peyniri 250 gram 79,50. Labne 700 gramlık paketlerde 97,50. İçim markalı 2 litrelik ayranlar 49,50. İçim 3 kilogramlık yoğurtların fiyatı 109,50. 5 kilogramlık yarım yağlı yoğurtlar yine Dost'un ürünü 149,50. Keçi boynuzu pekmezi Koska'nın 700 gram 55 lira. Bezelye konservesi ve garnitür konservesi Burcu'nun 16,50 adet fiyatı. Kornişon turşusu Tukaş'ın 1650 gram 55 lira. Süt Torku'nun litresi 23,90 ki yine iyi bir fiyat. Katmer tek porsiyonluk 35 liraya gelecek. Bol çikolatalı pasta Özsüt'ün bu ürün 135 lira. Ve son ürünümüz helva Gesaş'ın 500 gramlık sade ve kakaolu helvaları 39,50'ye gelecek. İçeriğimizi beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı ve sağlıklı günler diliyorum.